<laughs> Elini mi çizdin? Bakayım Ayaz. Boyamaya mı geçtin Ayaz? Hadi yap.
Boyama.
Hadi yap bakalım.
Ama bu saat okuma.
Aferin. Poyraz ne yapıyor? Hadi gel sen de yap hadi.
Anne.
He.
Bunu Ayaz yaptı. Ne bunu Ayaz yaptı. Bu değil.
Yenisini vereyim sana. Hadi şimdi yapın bakalım. Al Ayaz, şu resimlerini de kendi resminin altına koy. Resmin altına koy.
Çünkü bunlar benim için.
Tamam hadi koy koy defterin üzerine yap.
Çünkü bile. Olsun.
Hadi oğlum, hadi sen de resmini çiz. Hadi resmini çiz Aras'ım.
Benki.
Evet, koy defterin üzerine.
Bendekini.
Evet anneciğim, bak sana temiz kağıt verdim ya. Koy, koy defterin üzerine. Defterin üzerine koy. Oğlum dur, öyle değil. Defterin üzerine koy önce.
Bu.
Evet.
Koydum anne.
Düzgün koy ama oğlum. Geniş geniş.
Geniş koydum.
Bir hadi yaz bakalım. Hadi yap.
Hı.
Aferin size.